Evet, yepyeni derse hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin adı Kul olayım kalem tutan ellere katı bazı halum yaz şaha böyle. Yani bir diğer sözüyle Sivas ellerinde ol dediğimiz türkü. Bu türkü Pir Sultan Abdal'a aittir. 1985 senesinde Arif Sağ, Musa Eroğlu, Yavuz Top ve rahmetli Munis Akarsu'nun daha sonradan Arif Sağ Muhabbet serisinde ve daha sonra Arif Sağ'la Musa Eroğlu'nun albümünde vardı bu türkü. Orada okumuşlardı. Çok güzeldi. Ben de çok sevmiştim. Eser güzel. Halil İbrahim'den sonra gene Musa Hoca ile beraber devam ediyoruz. Siz için şaşırtıcı gelebilir. Şimdi bağlamaya geçelim. Bunu bağlamada ben size rica edeyim. Yürüyün, hadi bağlamaya buyurun.
Evet, Sivas Ellerinde Sazım Çalınır türküsünün notalarına giriş yapıyoruz. Güzel bir eserle başlayacağım, devam edeceğim. Sivas yöresine ait bir Sultan Abdal'ın kendi eserini çalmaya başlayalım. İlk ölçüyü okuyayım. La, re, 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 mi, do. Çalalım. Re, la, re, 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 mi, do. Bir daha alayım. La, re, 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 mi, do. Yani re, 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 mi, do. İkinci ölçümüzde şöyle gidiyor. Re, re, sol, mi, do. Re, re, sol, mi, do. Almış, yani şöyle yapalım. Re, re, sol, mi, do. Re, re, sol, mi, do. Baştan gelelim. La, re, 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 mi, do, re, re, sol, mi, do, re, re, sol, mi, do demiş. Yani şekerle lezeyim, şirin dillere, katip arzu halım yaz şaha olacak kısmı tamamlayacağız. Şimdi ikinci ölçüm devamına da geçelim. Devamında re, re, mi, re, fa, mi, re, mi, do, re, si demiş. Yani şöyle re, re, mi, re, fa, mi, re, mi, do, re, si. Yani şöyle alalım. Re, re, mi, re, fa, mi, re, mi, do, re, si. Yani kapatıyoruz. Şimdi bir daha alayım. Re, re, mi, re, fa, mi, re, mi, do, re, si. Daha sonra ve bizi amca ben direkt geçeceğim. Sonrasında do, re, si, do, do, re, do, si, la. Yani do, re, do, si, la. Do, re, do, si, la.
Baştan geleyim buraya kadar. Ve yani bir önceki ölçü. Re, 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 mi, re, fa, mi, re, mi, do, re, si, do, re, do, si, la. De, re, mi, re, fa, mi, re, mi, do, re, si, do, re, do, si, la. Şimdi sonraki ölçüye gidelim. Şimdi bir sonraki ölçümüzde şöyle la, do, si, la, la alacağız. La, do, si, la, la. La, do, si, la, la. Bir sonraki ölçüye gelelim. La, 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 la. La. Bir de okuyalım. La, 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 la. La, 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 la. Şimdi sonraki önceki de birleşim. La, do, si, la, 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 la. Dedikten sonra başa dönmeyeceğim, hiç devam edeceğim. La, do, re, mi, fa, mi diyor, okuyalım. La, do, re, mi, fa, mi. Çalalım. La, do, re, mi, fa, mi. Şöyle biraz çarpma da yaparak alabilirim. Bir daha alıyorum. La, do, re, mi, fa, mi. Şimdi bir önceki ölçüden şöyle geleyim. La, do, si, la, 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 do, re, mi, fa, mi. Ondan sonra bu aslında şanın başlangıç kısmı. Ondan sonra için devamını aldım. Buyurun. Şimdi ölçüye devam edelim. Şimdiki ölçümüze mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, fa, mi. Yani şöyle mi, fa, mi, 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 fa, mi alalım. Mi, fa, mi, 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 fa, mi. Sonraki ölçüm mi, fa, re, fa, mi, mi. Mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, fa, re, fa, mi, mi. Yani şey alalım. Mi, fa, re, fa, mi, mi. Yani sonra bir sonraki önceki bir için mi, fa, mi, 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 fa, re, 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 fa, mi, mi dedikten sonra bir sonraki do, re, mi, do, re, mi, do, re, mi, do, re, mi. Yani do, re, mi, do, re, mi. Bu iki kez aldığımız iş gibi yani. Ondan sonra şimdi sonraki ölçüye devam edelim.
Bu ölçüde la, do, re, mi, fa, mi alacağız. La, do, re, mi, fa, mi. La, la, do, re, mi, fa, mi. Bir sonraki ölçümüz mi, fa, mi, mi, fa, mi. Mi, fa, mi, mi, fa, mi. Mi, fa, mi, mi, fa, mi. Sonrasında mi, re, fa, mi, mi, re, re, do. Mi, re, fa, mi, mi, re, re, do. Mi, re, fa, mi, mi, re, re, do. Do. Do da şöyle alabiliriz yani. Gelin buraya. Mi, re, fa, mi, mi, re, do. Şimdi bu sıranın başından gelelim. La, do, re, mi, fa, mi, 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 fa, mi, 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 fa, mi, re, fa, fa, mi, mi, re, do. Alarak tamamladık. Şimdi sonraki ölçüye gidelim. Bir sonraki ölçümüzde şöyle re, mi, re, do, si, do, re, do, si, la, la, do, si, si, la, la diyeceğiz. Ama biz şöyle okuyalım. Re, mi, re, do, si, re, mi, re, do, si, re, mi, re, do, si, do, re, do, si, si, la, do, re, do, si, la, do, re, do, si, la, do, re, do, si, la. Ya da şöyle alabiliriz. Do, re, do, si, la, la, do, si, la, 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 do, si, la, la. Yani bir daha gelelim. Şöyle başından geleyim şunu. Re, mi, re, do, si, re, mi, re, do, si, do, re, do, si, si, la, la, do, si, la, la, la. Şimdi bir devamına bakalım. Gerisinde la, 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 la alacağız yani. La, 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 la. La, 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 la. Alarak tamamladık. Evet, eserimizin sonuna geldik. Şimdi ben size bunu çalarak bir şeyini yapayım. Bir dinleyin. Re, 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 mi, do, re, re, mi, do, re, re, mi, do, mi, re, re, do, si, si, la. Re, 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 mi, do, re, re, sol, mi, do, re, re, sol, mi, do. Mi, re, re, do, si, si, do, re, do, si, si, la, do, do, si, si, la, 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 sol, la, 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 la.
Do, re, mi, fa, mi, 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 fa, mi, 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 fa, re, re, fa, mi, mi, do, re, mi, do, re, mi, do, re, mi, fa, mi, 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 fa, mi, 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 fa, re, re, fa, mi, mi, do, re, mi, do, re, mi, do, re, mi, mi, fa, mi, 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 fa, re, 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 fa, mi, mi, re, re, do, re, mi, re, re, do, si, do, re, do, si, si, la, do, do, si, si, la, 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 la. Ve dedikten sonra başa dönüyoruz yani. Yani şöyle re, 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 mi, do, re, re, sol, mi, do, re, re, sol, mi, do, mi, re, re, do, si, si, la, re, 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 mi, do, re, re, sol, mi, do, re, re, sol, mi, do, re, re, do, si, si, do, re, do, si, si, la, do, do, si, si, la, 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 la. Evet, türkünün sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki türküde görüşmek üzere. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın, dostça kalın. Kalarak çalışmaya devam etmenizi de tavsiye ederim. Çünkü bu türkü inanılmaz güzelliklerle bezendirilmiş, inanılmaz bir eser olma özelliğini beraberinde getiriyor. Sivas Ellerinde Sazım Çalınır olarak bildiğimiz bir eserdir. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın, saygıyla kalın, sevgiyle kalın, dostça kalın. İyilikle kalın.